Aldı işte, trofe çekiyorum ha. Uzun süredir böyle zevk yapmamıştım. <laughs> Vay be, balistik ne zorlanıyor be. Geliyor geliyor. Geliyor da öyle çok fazla yük bindiremem. He.
Evet, en az üç tane sargan takip ediyordu. Güzel, iyi işaret. Aksiyon olarak hızlı sarım, sert aksiyon veriyorum. Yani çok da sert değil aslında ama yarı sert diyelim. ikide sıfır. Birazcık batıralım. Kesik sert, kesik sert. Oo! İnanamıyorum. Kaç kez daldı ona. Ağız yapısından dolayı pek takılmıyor ama şöyle bakın. Normal jig'i modifiye ettim. Bu şekilde tutma ihtimali çok daha yüksek. Normal bizim bu silikonlarda kullanmış olduğumuz hırsız iğneler, asist iğneler. Arkasındaki bu üçlü iğneyi de ben kendim taktım. Eğer ki modifiye ederseniz çok güzel balıklar alabilirsiniz. Şu anki gidişat şunu gösteriyor. Çok güzel balıklar alabileceğiz. Buna inanıyorum. Uzun süredir de balığa gitmemiştim. İyi olacak ya.
Kesik sert, evet, kesik sert. Hadi. Bir şey geliyor ama ne? Yosun mosun gibi bir şey. Evet. Suda yosun da var. Tabi yosuna takıldığı zaman aksiyon bozulabiliyor. Şöyle hemen düzeltiyoruz. Şunları da düzeltiyoruz. Aldım. Aldım. <laughs> Evet. İlk balığımızı aldık. Hadi bakalım. Kaçırmazsak göreceğiz onu. Şu an geliyor. Oo, oo. Şimdi balık yırtmamak için balığı biraz kalamayı bollatıyorum. Şöyle yavaş bir şekilde. Gördünüz. Ya ben gördüm, inşallah kamerada da görünüyordur. Of maşallah. Lan. Çok ters bir yere düştü, umarım alabilirim. Of hay maşallah ya. <laughs> Yani gayet güzel bir boyut. Uzun süredir tutmamıştım ya. Özledim ya. Özledim cidden. Evet, ilk balığımızı aldık. Gayet güzel bir sargan. Avımıza devam ediyoruz. <laughs> Ama var ya, yem de çok can alıcı ya. Gerçekten sonuç almamak elde değil.
Evet. Hızlı sarım, kesik, serte yakın aksiyonlar. Aldım. Evet, geliyor. <laughs> Yok, boş yok arkadaş ya. Hadi bakalım gel. Gel gel gel. Gel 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 gel. Hadi çık kanca ya. Of, çok kötü kanca girmiş ona ya. Her attığımızda balık geliyor. <laughs> Özlemişim ya. Gerçekten özlemişim ya. Uzun süredir balığa gitmemiştim. Çok iyi oldu bu. Of, arkasından yosun da var. Ellerim hep pul oldu. Hadi bakalım. Şu ana kadar bizim haricimizde, yani geldim hemen iki tane balık aldım. Bizim haricimizde henüz balık alan görmedim. Hadi bakalım. İki tane aldıktan sonra balık vuruşu kesti. Balığı bulmamız lazım. Şöyle bir bakayım etrafa. Şöyle çapraz atalım biraz. Yaklaşık yetmiş beş derecelik bir açıyla attım. Şimdi bir de bu köşeyi tarayalım.
Aldım. Of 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 of. Bu büyük. Bu diğerlerinden daha büyük. <laughs> İnanamıyorum. Hadi lütfen kaçma. Ha, ortadan mı yakaladık? Bu ne? Döne döne geliyor şu an. Oo, yem ona bir takılmış. Resmen kaçmasını tamamen engelledim. Heh. Şuraya bakın. Jig ona öyle bir girmiş ki yani kaçma ihtimali hiç yok. Şu kancaları dikkatli bir şekilde çıkartalım. Elimize geçirmemek lazım. Yani dikkatli olmamız gerekiyor. Şu altta bir hırsız iğnemiz daha var. Bakalım takımda herhangi bir sıkıntımız yok. İp kullanıyorum gördüğünüz gibi spin takım. Burada leader olarak mahin düğümü kullanmışım. sıfır nokta yirmi altı milimetre bir leader'ım var. Yaklaşık nereden baksanız elli santim uzunluğunda bir leader'ım var. Burada da gördüğünüz gibi on gramlık bir jig'im var. Size elimden geldiğince en ayrıntılı bilgiyi vereceğim. Şimdi balık varken hız kesmeden atçeklerimize devam edelim. Çünkü çok güzel vuruyor. Haydi bakalım. Çok hafif bir rüzgar çıktı şu an. Yani bu şekilde devam ederse sıkıntı yok ama rüzgar güçlenirse av verimimizi gerçekten olumsuz yönde etkileyecektir. Evet. Gördüğünüz gibi yosun. Ne yapsak? Şöyle amcalara doğru yaklaşık bir yetmiş derecelik, hatta altmış beş derecelik bir açıyla attık.
Bekleyelim. İyice bir batıralım. Batsın. Biraz batması gerekiyor. Eğer ki şu dalgalı su olmasaydı, yani tamamen pürüzsüz bir su olsaydı, o zaman hiç beklemeye gerek kalmayacaktı. Büyük bir ihtimal e, balık suyun üzerinde olacaktı. E, ama tabii rüzgarın olmaması lazım. Güneşli bir hava olması lazım. Ama şu anki suda biraz balık, yani bir metre ile suyun üzerine yakın kısımlarda dolaşıyor. Hadi bakalım. Hadi neredesin, vur. İlginç. Neredesiniz? Sürüye henüz denk getiremedik. Ya balık gördü mü dayanamıyor, atlıyor zaten. Ama balığa denk getirmek lazım. Denk getiremedikten sonra olmayan balığı tutamazsın. Evet. Bol bol yosun çekiyoruz. Şu an balık azladı gibi ya. Şöyle yapalım. Şöyle elli derecelik açıyla sola attım. İlk önce suyun üzerini tarayacağım. Yine yosun takılmış. Ya bu yosun olduğu sürece balık tutmamız biraz zor. Ya şu an daha on dakika olmamıştır. üç balık aldık. Boyutları gayet güzel. Evet. Şöyle. Az önce balık vurdu, takılmadı.
Ya tuttuğum ilk balığı da taşın arasına düşürdün hemen ha.
Hiç sorma, hareket etseydi girecekti, alamayacaktım onu da, hareket etmedi. Boyutları da çok iyi ha.
Nasıl gidiyor? Kaç tane?
O üç.
Altı tane mi yakaladın? He?
üç tane aldı.
Güzel güzel.
Vuran çıkamıyor. Ya modifiye etmişim onu, öyle kaçamaz ondan. Boyutları da iyi olunca.
Burada otursam takılır mı sana?
He?
Burada otursam takılır mı sana?
Yok ya, rahatına bak. Biraz da istavrit aksiyonu vereyim. Bakayım istavrit var mı?
Şamandıra da iyi gitmişti uzağa doğru ama.
Hmm. Su öncekine göre bayağı hareketlendi. Evet. İstavrit'te yukarı doğru aksiyon veriyoruz. Yukarı kesik vuruş. Bu aksiyona ağırlıkta istavrit varsa vurur. Aynı zamanda zargana, gökkuşağı alabalığı. Hadi bakalım. Hadi balık çıktı. Aha aldım. Oo. Zargana. Dur. Zıplama, zıplama. Hadi. Yavaş bir şekilde gel. Ama sen de canın yanıyor. Nasıl zıplamayasın ha? Benimki de söz. Bunun çıkma ihtimali yüksek. Büyük ihtimal. Aha kaçtı. Dedim.
Tam değil ya.
Ben baktım vurmuyor.
Bak gene oynuyor. Bakacak.
Aldın mı? Kamışa bakılırsa aldın. Evet Recep Bey. Bugünün ilk balığını aldın.
Bismillah dedik.
Yardımcı olayım mı?
Hallederim.
Heh.
Evet. Yutmuş.
Aldım. Aldım. Geliyor şu an. Hmm, güzel kapatıyor. Bakalım boyutu nasıl? Evet. Evet. Şöyle göstereyim.
Aldım. Oo. Geliyor. Şöyle kalamayı biraz daha kısalım. Şu an balık geliyor. Henüz kurtulamadı. Kamışın ucunu nasıl titrettiğini görüyor musunuz? <laughs> Çok ilginç bir yerden yakalamışız ya. Kaçma ihtimali hiç yok. Gördüğünüz gibi iki hırsız da girmiş, ana kanca da girmiş. Boyutu da güzel, kalın. Şöyle kamışımızı dikkatli bir şekilde kenara koyalım. Şöyle balığımızı göstereyim.